Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde kombinasyonun ilk dersini işleyeceğiz. Örnekler çözeceğiz. Onun öncesinde de kombinasyon ne bunu anlayacağız. Kombinasyon dersinde işlemeden önce, bu videoyu da izlemeden önce faktöriyel konusunu bu videoyu da çekmiştik. İzlemenizi öneriyorum çünkü faktöriyeli bilmeden kombinasyonu yapamıyoruz ne yazık ki. Şimdi kombinasyon ne demek? Permütasyonu işlemiştik. İki ders yapmıştık. Permütasyon neydi? Sıralama. Kombinasyon da ne? Seçme. Bununla ilgili bir video daha çekeceğim zaten. Yani kombinasyon ve permütasyon arasındaki fark diye daha iyi, sürekli karıştırdığınız bir şey. Ama TEOG'da kombinasyon çıkıyor zaten. Nedir şimdi kombinasyon? Mesela bir kırtasiyeye gittik. 4 tane kitap var. Matematik, Türkçe, İngilizce, fen bilimleri kitapları ve bunlardan iki tanesini kaç farklı şekilde ben alabilirim? Bunu yaparken burada bu iki kitapları ikili bir şekilde seçmemiz isteniyor bizden. Seçme deyince de işin içine kombinasyon giriyor. Nasıl seçebilirim ben bu ikişer şekilde gruplandırarak bu 4 kitabı? Mesela matematik ve Türkçeyi seçebilirim. Mat ve Türkçe diyelim. Matematik ve İngilizce seçebilirim. Matematik ve fen bilimleri seçebilirim. Ya da Türkçe İngilizce seçerim. Türkçeyi uzun yazmış olduk artık, İngilizce seçerim. Ya da Türkçe fen bilimleri kitabını alabilirim. Ya da ne kaldı? İngilizce ve fen kitabını alabilirim. Şimdi geriye sayarsak fen ve Türkçe demedim ama Türkçe ve feni aldım zaten. Kombinasyonda seçim önemli olduğu için artık fen Türkçe, Türkçe fen aynı şey oluyor. O yüzden tekrardan bunu almama gerek yok. Fen ve Türkçe işte aldım. Fen, yani birinci ilk olarak feni almam, ikinci olarak Türkçeyi almam bir şey fark etmiyor. Yani toplamda ben bu 4 kitap arasından iki farklı kitabı kaç şekilde seçebilirmişim? 1, 2, 3, 4, 5, 6 farklı seçim yapabilirmişim. Kombinasyon nerede devreye giriyor? Yani işlemler, işte formüller vesaire. Şimdi burada 4 kitap vardı. Biz iki tanesini seçtik. Bizim önümüze 50 tane kitap olsaydı ve biz 15 tanesini seçmiş olsaydık bu şekilde böyle tek tek yapabilecek miydik? Yapamayacaktık. Ömür yetmez bunu yapmaya. İşte o yüzden bir formülümüz var. Kombinasyon formülüyle bu seçimleri hesaplayabiliyoruz. Nedir bu kombinasyon formülü? Kombinasyon C ile gösteriliyor. İngilizcesi iyi olanlar, ki hepinizin iyi, artık canavar gibi İngilizce dersleri görüyorsunuz. Combination İngilizcesi. Combination'dan combination diye yazılıyor işte. Oradan geliyor bu C. N ve R permütasyon dersinde de işlemiştik. Bu ne? Buradaki toplam kitap sayımız. Yani toplam küme sayısı. Yani toplam mevcut diyebiliriz biz buna. Toplam küme sayısı. R ise seçtiğimiz, seçilen diyelim. Buradaki R ise seçilen, yani 4 tane kitaptan N4 oldu. 2 tane farklı kitabı seçmemi istiyorsa R'de 2 oluyor. Nasıl yapıyoruz? N faktöriyel bölü N eksi R faktöriyel çarpı R faktöriyel formülüyle yapıyoruz. Bu formül birazcık tanıdık gibi geldi permütasyon biliyorsak. Permütasyon neydi? Permütasyon n'in r'lisi n faktöriyel bölü n eksi r faktöriyeldi. Yani kombinasyondan farkı, kombinasyonda altta bir de çarpı r faktöriyel var. Yani şu taraf aslında permütasyon. Biz permütasyonu yapıp seçilenin faktöriyeline bölmüş oluyoruz kombinasyonda. Aradaki fark aslında bu. Daha net olarak da videoda açıklayacağım zaten. Şimdi buraya yapmayalım. Peki soruları nasıl yapacağız? Problem halinde de sorular gelebiliyor kombinasyonla ilgili. Bu formülü direkt kullanmamızı sağlayacak sorular da gelebiliyor. Şuradan yapalım. Mesela bunu nasıl formülden yaparız? Ne diyor? 4 kitap var. 2 tanesini seç diyor. O zaman ne olmuş oluyor bu? 4'ün ikilisi olmuş oluyor değil mi? 4 tane kitabım var. İkisini seç. Bunu şu şekilde de gösterebilirler. 4'ün ikilisi şeklinde de gösterebilirler kombinasyon. Karıştırmayın. Aynı şey demek. Arada bölü falan yok. Dikkat. Nasıl yapacağım? 4 faktöriyel bölü 4 eksi 2 faktöriyel çarpı bir de R 2 faktöriyel. Bu işlemi nasıl yapıyordum? 4 çarpı 3 çarpı 2 çarpı 1 bölü 4 eksi 2 faktöriyel 2 faktöriyeldir. 2 çarpı 1 çarpı 2 faktöriyel 2 çarpı 1'dir. 2, 2, 1, 2, 1 gitti. Bununla bu sadeleşti. 2 kere 3 ne oldu? 6 farklı seçim gördüğüm gibi yapabildiğimi de bu şekilde formülle bulabiliyorum. Şimdi bununla ilgili bir örnek çözelim. Kombinasyon 5'in üçlüsüyle kombinasyon 6'nın ikilisini bana topla diyor. Ne yapacağım? Toplayacağım. Şimdi size bu biraz önceki formülün daha kısa bir şekilde nasıl yazıldığını da göstereceğim. Kombinasyon 5'in üçlüsü nasıl yapıyorduk? Şu n'di. Şu da r'ydi değil mi? Şu n toplam küme sayım. Bu da r seçilen. Diyor ki bana 5 tane içinden 3 tane seç diyor. Ne yapıyorum? 5 faktöriyel bölü 5 eksi 3 faktöriyel çarpı r 3 faktöriyel. 5 faktöriyel 3 faktöriyele kadar açalım. Faktöriyel konusunu biliyorsak buraya kadar açabiliyorduk. Bunu 5 çarpı 4 çarpı 3 faktöriyel şeklinde yazıp burada bırakabiliyorum. Niye? Çünkü paydamda da 3 faktöriyel var. Bunlar sadeleştirmesini isteyeceğim. 5 eksi 3 faktöriyel 2 faktöriyel eder. Çarpı 3 faktöriyel. 3 faktöriyeller gitti. 2 faktöriyel dediğim şey zaten 2 çarpı 1'den 2'dir. Bu 2 ise 4 ile 2 de gitti. Burada 2 kaldı. Ne oldu? 10 farklı seçim yapabilirmişim. Bunu nasıl yapabiliriz bu formülü uzun uzun yapmadan? 5 faktöriyel bölü Formülü gösterelim. 5 eksi 3 faktöriyel çarpı 3 faktöriyel. Bu şu demek. Permütasyonda 5'in üçlüsü ya kombinasyonda. Permütasyonda nasıl yapıyorduk bunu? Permütasyon 5'in üçlüsünü. Kısa yoldan göstermişim videoda. 5'i 3 defa çarp demek değil mi? Yani 5'i 3 defa aç demek daha doğrusu. Yani 5 çarpı 4 çarpı 3. Permütasyon 5'in üçlüsünü bu şekilde kısa bir şekilde yapabiliyorduk. Bu kadar. 5'i 3 defa aç. Kombinasyonda da aynı şekilde 5'i 3 defa aç diyor. 5 çarpı 4 çarpı 3. 1, 2, 3 defa açtım. Bir de bölü R faktöriyel. 3 faktöriyel koy diyor. Yani 5 çarpı 4 çarpı 3 bölü 3 faktöriyel nedir? 3 çarpı 2 çarpı 1'dir. 3'ler gitti. Bununla bu sadeleşti. Gördüğüm gibi 5 kere 2 10 çıktı. Yani böyle uzun uzun formül yerine bunu uygulamanızı tavsiye ediyorum. Tekrarlıyorum. Hatta tekrarlamadan şunu da bu yolla yapalım. Kombinasyon 6'nın ikilisi. Ne yapacağım? 6'yı 2 defa aç diyor bana. 6 çarpı 5. Tamam. 2 defa açtım. 1, 2. Bölü R faktöriyel. R ne? Bu. 2 faktöriyel. Bu kadar. 6 kere 5 30. 2 faktöriyel nedir? 2 çarpı 1'den 2'dir. 30 bölü 2 de 15'tir. Gördüğümüz gibi burada bir sürü işlemden bizi kurtarıyor bu. Soruda ne diyordu? Bununla bunu topla diyordu. Burada 10'u bulduk. Burada 15 bulduk. Cevabımız ne oluyor? 10 artı 15'ten 25 oluyor. Hadi burada bir tane daha yapalım. 7'nin dörtlüsü diyor mesela. Ne yapacağım kombinasyon 7'nin dörtlüsünde? Şu şekilde gibi 7'yi 4 defa aç diyor bana. 7 çarpı 6 çarpı 5 çarpı 4. 1, 2, 3, 4 defa açtım mı? Tamam. Bölü R faktöriyel. Yani 4 faktöriyel. 4 faktöriyeli de ben nasıl açarım? 4 çarpı 3 çarpı 2 çarpı 1'dir. 4'ler gitti. 2 kere 3 6 yapar. Bununla bu gitti. 7 kere 5 35. Bu kadar. Yoksa ben bunu bu şekilde yaparsam daha uzun sürer. 7 faktöriyeli yazacağım. 7 eksi 4 3 faktöriyeli yazacağım. Bir daha 3 faktöriyeli yazacağım. Bu uzun işler. O yüzden bu şekilde faktöriyeli, özür dilerim, kombinasyonu yapın. Permütasyonda ne yapıyorduk? Permütasyonla kombinasyon arasındaki fark neydi zaten? Alttaki R faktöriyeldi, öyle değil mi? Yani burada R faktöriyel falan yazmaya gerek yok. Altta bir şey yok çünkü normal formülünde de 5'i 3 defa aç diyor. 5 çarpı 4 çarpı 3. Kombinasyonda da gene 7'yi 4 defa aç diyor. Bölü R faktöriyeli yazıyoruz. Bu kadar. Şimdi problemli sorulara geçelim. Ne diyor? 7 öğrenci arasından 3 öğrenci kaç farklı şekilde seçilebilir diyor. Ne demek? Burada bir seçim yapacağım. Burada benim sıralamam önemli değil. Kombinasyon yapacağım yani. O zaman ne demek? Bu ne demek? Kombinasyon 7'nin üçlüsü demek. 7 öğrenciden toplam mevcudum 7. 3 öğrenci seç diyor bana. Kaç farklı şekilde seçildiğini soruyor. Demin gösterdiğim yoldan yapacağım. Ne demek bu? 7'yi 3 defa aç demek bana. 7 çarpı 6 çarpı 5. 1, 2, 3 defa açtım. Bölü R faktöriyel 3 faktöriyel. Devam ediyorum işleme. 7 çarpı 6 çarpı 5 bölü 3 faktöriyel neydi? 3 çarpı 2 çarpı 1. 1 zaten etkisiz eleman. 3 kere 2 6 yapar. Bu 6 ile sadeleşir. Ne olur? Cevabım 35 olur. Uzun yoldan yaparsam 7 faktöriyel bölü n eksi r faktöriyel yani 7 eksi 3 faktöriyel çarpı r faktöriyel 3 faktöriyel. Bu da eşittir 7 faktöriyel bölü 7 eksi 3 ne demek? 4 faktöriyel demek. Çarpı 3 faktöriyel. Faktöriyel sorusu haline geldi. Ne yapıyordum? Büyük olanları en küçüğe benzetiyordum. O zaman 7 çarpı 6 çarpı 5 çarpı 4 çarpı 3 faktöriyel olarak açarım bunu. Bölü. Hatta bunu 4'e kadar da açabiliriz. Daha kısa sürer. İstediğim yerde bırakabiliyordum zaten. 4 faktöriyel diyelim. Bölü. 4 faktöriyel çarpı 3 faktöriyel nedir? 3 çarpı 2 çarpı 1'dir. 4 faktöriyeller gider. 3 kere 2 6. Bununla bu sadeleşir. 35 olur. Gördüğümüz gibi ömrümüzden ömür gitti. Şurada 2 saniyede yaptığımız şey burada Allah Allah. Bir de fazla işlem yaptığımız için işlem hatası yapma ihtimalimiz de artıyor. Burada gözümüzden kaçtı? 7 eksi 3'ü atıyorum. 3 dedi deyiverdik. Gitti soru. O yüzden şu yolla yapın. Hem zamandan tasarruf hem de işlem hatası yapma ihtimalinizi de minimuma indirir. Şimdi 10 futbolcu arasından 5 farklı takım kaç farklı şekilde kurulabilir diyor. 10 tane futbolcum var. 5'erlik takım oluşturacağım. Yani kombinasyon 10'un beşlisi. Yani 10 tane toplam kümem 5'ini seçmemi istiyor. Farklı takım kurmamı istiyor benden. Yani bunu biz ne olarak gösterebiliyorduk? Onu da tekrardan hatırlatalım. 10'un beşlisi olarak da karşınıza çıkabilir bu. Ne yapacağım? 10'u 5 defa aç diyor bana. 10 çarpı 9 çarpı 8 çarpı 7 çarpı 6. 1, 2, 3, 4, 5 defa açtım mı? Tamam. Bölü 5 faktöriyel. 5 faktöriyeli de direkt açalım hatta. 5 faktöriyel nedir? 5 çarpı 4 çarpı 3 çarpı 2 çarpı 1'dir. Artık çocuk oyuncağı haline geldi. Dikkat ederek sadeleştirmeleri yapacağım. Mesela 5 kere 2 10 yapar. Burada da 10'um var, gitti. Şu 3 ile şu 6 sadeleşir. Burada 2 kalır. Bu 2 ile de bu 4'ü sadeleştirdim. Burada 2 bıraktım. Hadi bu 2 ile de bu 8 sadeleştirdim. Burada 4 bıraktım. Yani sonucum ne oldu? 9 çarpı 4 çarpı 7. 36 çarpı 7'dir bu da. İşlemi de yaparsınız artık. 6 kere 7 42. Elde var 4. 21 4 daha. 252 farklı takım kurabilirmişim maşallah. Gelelim şu tarz soru tipine. Doktor, hemşire, bunları çok göreceksiniz. Yok ameliyat ekibi oluşturacaklar, yok bilmem ne oluşturacaklar, yok bilgi yarışmalarında işte şu olacak, bu olacak. Bu tarz soruları çok fazla karşınıza çıkacak. Test kitaplarında da sürekli bunları göreceksiniz. Bu soru tipinde ne yapıyoruz? 5 tane doktorum, 4 tane hemşirem var. Bunların arasından 3 doktor, 2 hemşire seçeceğim. Kaç farklı şekilde seçilebilir diyor. Şimdi doktor 1, doktor 2, doktor 3, doktor 4, doktor 5. Siz böyle sorularda yapmayacaksınız. Ben göstermek için yapıyorum burada. Bir de hemşire 1, hemşire 2, hemşire 3, hemşire 4'ü diyelim. Şimdi bu 5 tane doktorun arasından bana 3 doktor seç diyor.
Yani bu ne demek? Ayrı soru olarak göreceğiz yani. 5 doktor arasından 3 doktor seç diyor. O zaman nedir? Kombinasyon 5'in üçlüsüdür. Buraya gelirsek 4 tane hemşirem var. Bu 4 hemşire arasından 2 tane hemşire seç diyor bana. O zaman nedir? Bunu da şöyle yazalım hadi. Kombinasyon 4 hemşire arasından ikilisidir. Bu kadar. İşte ondan sonra bunları çarpacağız. Çarpma yolu, saymanın temel kurallarından çarpma yoluyla saymayı zaten görmüştük. Çarpacağız. 5'in üçlüsü ne demek? 5'i 3 defa aç diyor bana. 5 çarpı 4 çarpı 3 bölü 3 faktöriyel, R faktöriyel yani. 3 faktöriyel nedir? 3 çarpı 2 çarpı 1'dir. 3'ler gitti. Bununla bu gitti. 2 kere 5'ten 5'in üçlüsü neymiş? 10'muş kombinasyonu. 4'ün ikilisi nedir? 4'ü 2 defa aç diyor. 4 çarpı 3 bölü 2 faktöriyel diyor. 4 çarpı 3 bölü 2 faktöriyel de 2 çarpı 1'dir zaten. Hadi bunlar da gitti. 2 kere 3 ne oldu? 6 oldu. Ne yapacağım? Bu 10'la bu 6'yı çarpacağım. 10 çarpı 6 diyeceğim. 60 farklı şekilde seçilebilir bu 5 doktor 4 hemşire arasında 3 doktor ve 2 hemşire. Yani dikkat edin, bu tarz sorularda soruyu böleceğiz. Ayrı birer soruymuş gibi göreceğiz. 5 doktor arasından 3 doktor seçiyorum. 4 hemşire arasından da 2 hemşire seçiyorum. Seçim yapıyorum. Sıralamanın bir önemi yok. Kombinasyon yapıyorum. Kombinasyon yapıyorsam da kombinasyonun formülünü biliyorum. Artık kısa şekilde de kombinasyon nasıl bulabileceğimi de biliyorum. Daha sonra her ikisini bulduktan sonra da birbirleriyle çarpacağım. Bu kadar basit. Hadi son bir soru daha çözelim. 6 kişi arasından 3 kişilik, demin demiştim zaten, sağlık ekibi seçilecek. Bu ekibin içinde Duygu kesin olacağına göre, Duygu'nun da kulaklarını çınlatalım. Facebook grubunda matematik sorularını canavar gibi çözen bir öğrencilerimden bir tanesi. Kesin olacakmış Duygu bu ekibin içinde. Kaç farklı şekilde bu ekip oluşturulabilir diyor bana. Şimdi bu tarz sorularda ne yapacağız? 6 kişi arasından 3 sağlık ekibi seçeceğim. Şimdi bir Duygu var. Kişi 1 diyelim. Kişi 2, kişi 3, kişi 4, kişi 5. Bir de Duygu 6. Yani toplamda 6 kişim var mı? Var. Kaç kişilik sağlık ekibi oluşturacağım? 1, 2 ve 3. Bakın bu tarz sorularda kafanız karışırsa böyle görsel hale getirmeye çalışın soruyu. Çok daha basit çözeceksiniz, inanın. Şimdi diyor ki bana Duygu kesin olacak diyor. Yani ben şu 3 kişilik sağlık ekibinin en başına D ile göstereyim. Duygu'yu kesin aldım. Duygu gitti artık. Bu 3 kişinin arasından da artık 3 kişi seçeceğim ya. Bu 3 kişinin biri belli, Duygu. O zaman geriye benim kaç kişim kalıyor Duygu'yu bir tarafa atarsam? 1, 2, 3, 4, 5 tane kişi kalmıyor mu 6 kişilik ekipte?
5 kişim kaldı. Peki kaç tane yer kaldı? 3 kişilik sağlık ekibi seçecektim. Biri kesin Duyguysa 2 tane kişi kaldı geriye. Yani bir tane buraya bir tane buraya koyacağım. O zaman ne diyeceğim? Kombinasyon 5'in ikilisi diyeceğim. Bu kadar. Bu tarz soruları bu şekilde yapıyoruz. Toplam kişi sayım kaç? 6. Duygu kesin olacak. Tamam. 3 kişilik sağlık ekibi oluşturacağım. Duyguyu ben buraya oturttum mu? Geriye elimde 5 kişi kalır. Ekip içinde geriye 2 kişilik kontenjan kalır. O zaman bu 5 kişiden 2 kişi seçeceğim buraya demektir. Bu da kombinasyon 5'in ikilisidir. Kombinasyon 5'in ikilisi nasıl yapıyordum? 5'i 2 defa aç diyor bana. Yani 5 çarpı 4 2 defa açtım. Bölü R faktöriyel yani 2 faktöriyel. O da 2 çarpı 1'dir. Bunlar sadeleşir birbirine. 5 kere 2 10 olur. Yani 10 farklı şekilde bu ekibi oluşturabilirmişim. Kombinasyonla ilgili paralel kenar soruları oluyor. İşte doğru kaç üçgen oluşturulabilir vesaire. Bu video çok uzamasın diye o ikinci derste bu tarz soruları çözeceğim. Bayağı soru çözmeye çalışacağım ikinci derste hızlı hızlı. Kombinasyon zorlandığınız konulardan bir tanesi biliyorum. O yüzden olabildiğince soru tipini öğrenmeniz çok önemli TEOG öncesinde arkadaşlar. Ki zaten YGS ve LYS'de de çıkan bir konu kombinasyon. Bunları da ikinci derste yapacağız. Çözemediğiniz soru olursa ozancorum.com'da sizden gelen sorulara koyabilirsiniz. Anlamadığınız bir yerler olursa YouTube'da ya da ozancorum.com'da konunun altına yorum olarak yazabilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Facebook ve Instagram sayfalarımızı da beğenirseniz orada da soru paylaşımları yapıyoruz. Videolar geldikçe oradan daha öncelikli bildiriyoruz. Haberiniz olur arkadaşlar. Bu soruyu da bakalım çözelim. 6 aşçı 4 yamak demiş. Biraz önce bu tarz bir soru çözdük zaten. Bence yaparsınız. Çözümleri de cevapları da siteye, yorum kısmına ya da YouTube yorum kısmına yazın arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.